Merhaba, ben Mesut Erdoğan. Olay TV ekranlarında Kafkas'la Kestaneli Lezzetler programında yine birlikteyiz efendim. Bugün sizlere yaz dönemlerinde patlıcanla yapılan hani çok bildiğiniz bir musakka vardır ya, işte onun biraz farklısını Girit usulü musakka yapacağız. Bu musakkanın farkı içinde bir beşamel sos olması ve sebzelerle hazırlanması, yani patlıcan, kabak ve patatesle hazırlanmasından kaynaklanıyor. Efendim, patlıcanları bu şekilde dilimledim. Aynı şekilde size kabakları da dilimliyorum. Bakın, aynı kalınlıkta kabakları da dilimliyorum. Ve aynı kalınlıkta eğer patatesleriniz kabuklu patatesse soymadan, yani ince kabuklu patatesse soymadan patatesleri de dilimliyorum. Sonra bunları bir fırın tepsisine alıyorum. Üzerine bir miktar yağ koyacağım. Evet efendim. Bakın. Üzerine bir miktar yağı koydum. Sonra da bir miktar tuz ve karabiber serpiştireceğim. Evet. Bakın. Sonra bu patlıcanları bu şekilde buraya dizdim. Kabakları da yanına koydum. Evet. Sonra bunu fırında kızartıyorum. Evet efendim. Şimdi biz bu musakkanın kıymasını hazırlayacağım ve beşamelini hazırlamak istiyorum. Tavaya bir miktar yağ koyuyorum. Evet, son derece sıcak. Evet, biraz soğuması için kenara aldım. Sonra soğanı çok ince doğruyorum, bakın böyle. Evet. Kızgın tavaya soğanı koydum. Evet, karıştırmak için. Sonra da kıyma.
Kıymanın pişerken top top olmaması için içine bir miktar su koyuyorum. Ve kıymayı burada kavurarak pişirmeye ben devam edeceğim. Sonra size beşamel sos yapmaktan bahsetmek istiyorum. Beşamel sos kavrulmuş un, yani meyanenin içine süt katılarak yapılan bir sostur. Bunu birçok ev hanımı ya da birçok kişi bilir aslında ama ben tekrar etmek için bunun üzerinden bir daha geçelim ve beşamel sosu tekrar hazırlayalım efendim. Burada yağ, burada süt hazır. Tuz hazır. Evet. Ve beşamel sosu yaparken içine bir miktar karanfil veya tarçın atabiliriz. Hemen bakıyorum. Evet. Anason var. Evet, müskat cevizi. Bu çok önemli. Beşamel sosa lezzetini veren şeylerden bir tanesi de bu müskat cevizi. Yani Hint cevizi dedikleri bu küçük ceviz. Aslında bu bir ceviz, yani çekirdeği gibi bir şey. Tam anlamıyla yenen bir meyve değil. Tamamen bir çekirdek ve bu içine rendelinerek kullanılıyor. Evet. Teli hazırlıyorum. Tavaya bir miktar tereyağı koyuyorum. İçine bir miktar da zeytinyağı koydum. Tereyağının yanmasını engellemek için. Tereyağının çok kızarmasına müsaade etmeden içine bir miktar un koyuyorum ve bunu kavurmaya başlıyorum. Bir miktar daha yağ koyuyorum. Kolay kavrulur kıvamda bir un ve yağ miktarı olmalı burada. Süt bunun çektiği kadardır efendim. Bunu düşük ısıda kavuracağım. Süt burada hazırken bu arada biz kıymayı da karıştırmayı ihmal etmiyorum tabii ki. Evet. Evet, düşük ısıda kavuruyoruz. Bu kavurma esnasında tuz atmak gerekli. Çünkü unun bütün aromasını o zaman hissedeceksiniz. Son derece lezzetli olacak.
Beşamel sos bir Fransız şefin icadıdır. Adı, yani soyadı, ünvanının beşamel olmasından kaynaklar kendi ismini vermiştir bu sosa. Evet, bunun kavrulduğunu anlamak için unun beyazladığını görmemiz gerekiyor. Bakın şu anda un hala yani yeterli ısıyla şey yapmadı, kaynamadı. Hala yağın ve unun rengi doğal olarak duruyor. Çok kahverengileştirmememiz gerekir bunu. Evet, bu yeterli oldu. Sonra buna süt koyuyoruz efendim. Bakın bu şekilde sütü döküyorum. Ve hızla karıştırmaya devam ediyorum. Koyulan süt önceleri soğuk olmalı, sonra ardından sıcak süt ilave edebilirsiniz tabii ki ama mutlaka soğuk olmalı. Aksi takdirde küçük topaklar oluşacaktır. Bunu kaynayıncaya kadar bu şekilde karıştırıyorum. Evet, beşamel koyulaştı gördüğünüz gibi. Buna müskatı alıyoruz. Böyle bir rendeyle çok az miktarda bakın. Yani şu kadar bir şey ucunu şey yapıyorum. Evet. Koyuyorum ve buna tuz ekliyorum. Sonra lezzetli olması için içine bir adet yumurta sarısı koyuyorum efendim. Fırınlanacak yemeklerde kullanılan beşamel sosa koyulur. Atınca hemen hızlıca karıştırmakta fayda var. Aksi takdirde yumurta orada pişer. Evet, bunu kenara alıyoruz. Musakkanın üzerine sos olacak. Gördüğünüz gibi kıyma suyunu çekti, kavruldu ve son derecede lezzetli kokular yükselmeye başladı. Sonra buna biraz pul biber, sonra biraz karabiber, sonra biraz tuz koydum. Karıştırıyorum ve domates sosu üzerine ekliyorum. Bu domates püresi. Domatesi rendeledim ve bu şekilde kullanıyorum. Ve bunun kaynaması için burada evet bırakıyorum. Buradaki kalan ocakların altını kapattım ve fırından şimdi sebzeleri çıkaracağım efendim. Bunun için fırın bezimiz burada.
Öncelikle sert olduğu için en alta patates döşemek istiyorum. En alta böyle bir fırın kabının altına öncelikle patates döşüyoruz. Şimdi önce bunun altını zeytinyağı ile yağlayalım. Sonra buradaki fırında pişmiş patatesleri. Bakın musakkaları sizlerin evlerinizde alışkın olduğu biçim genelde şeydir, yağda kızartmaktır. Ama siz bunu yapmayın lütfen. Fırında kızartın, aynı şey olur. Çünkü gerçekten patlıcanlar yağda çok yağ çekiyor. Yani tavada yaparsanız. Bu son derece yani altından kalkılması zor bir yağ bindiriyor yemeğe ve bu yağı bir daha yemekten arındıramıyorsunuz. Ne yapsanız onlar orada kalıyor. Bakın bu şekilde bunu koydum. Burada hazırladığımız kıymalı sosun yarısını koyuyorum. Sonra tabii araya benim bomba gibi bir fikrim var. O da ne? Rende kaşar koymak efendim. Bu fikir gerçekten hoşuma gitti. Üzerine koyarlar bunun ama ben arasına da koymak istiyorum. Bakın. Evet. Evet, bunu açabilirsem tabii. Evet. Bakın. Güzel. Sonra fırından diğer malzemeleri çıkarıyorum. Bunlar da nedir? Patlıcanlar. Buradaki dayanıklılık durumuna göre, sertlik durumuna göre en sert dayanıklı malzemeyi alta, sonra diğerlerini de yavaş yavaş üste doğru çıkarıyoruz. Evet. Hiç yağ çekmeden piştiler.
Evet. Bakın. Yine ne yapıyoruz? Kolayca tahmin edeceğiniz gibi kıymalı sos bu araya. Suyunu çok almıyorum. Evet. Ve tabii ki biraz daha kaşar rendeliyorum. Evet. Ve tekrar fırından kabakları çıkarıyorum. Ve tekrar bunları da yemeğin üstüne döşüyorum. Evet, bu katı çok düzenli döşüyorum çünkü artık bundan başka üzerine beşamel gelecek. Son derece düzgün olmalı. Düzgün kızarması için. Evet. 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 Şimdi sıra geldi bu harikulade beşameli bu yemeğin üstüne dökmeye. Evet. Hazır olun. Gerçekten bu çok iştah açıcı bir görüntü. Evet. Evet. Bunu da yaydım. Evet. Şimdi yapmam gereken şey bunun üstüne kaşar rendelemek. Evet, bir miktar daha rendelemek istiyorum.
Şimdi fırın telini evet koyuyorum ve hazırladığım Girit musakkasını fırına atıyorum ve konumunu ayarlıyorum. Evet. Yaklaşık 200 derecede bir 20 dakika pişecek efendim. Üzeri nar gibi kızaracak. Sonra o börek kıvamında onu oradan kesip çıkarabileceğiz. Şimdi sırada sizlere karışık şeylerle, baklagillerle hazırladığımız bir pilav var. Onu hazırlıyorum. Evet. Pilavı hazırlamak için tereyağını tavaya koyuyorum. Ve bu arada kestaneleri hazırlıyorum. Evet. Ve size bu pilavı yapmak istediğim karışık malzemeden bahsetmek istiyorum. Bunları yıkadım ve önceden süzdüm, buraya koydum. Burada yeşil mercimek var, bulgur var ve pirinç var efendim. Böyle karışık bir pilav bu. Ve bir miktar soğan ve içine bol miktarda böyle ekşilik versin diye domates koymak istiyorum. Bakın bu domateslerle birlikte hazırlayacağımız bir pilav bu. Farklı olacağına inandığım bir pilav. Malzemeler burada. Evet, yağın erimesini bekliyorum. Evet, yağ eridi ve içine karışık pirinçleri attım. Mercimek, bulgur ve pirinç. Ve bunu normal bildiğimiz, yani her zaman yaptığınız işlemi tekrarlıyoruz. Yani bunları uzunca bir süre kavuruyoruz. Yaklaşık 10 dakika bu kavurma işlemi için yeterli olacaktır. Ben de bu arada musakkayı kontrol ediyorum. Evet. Böyle bakıyorum. Evet, üzerinin biraz daha kızarmasını istiyorum. Evet. Evet, kızarıyor. Bu arada ben kestaneleri boşaltıyorum içine ve kavurmaya devam ediyorum. Bu kestane biraz şekerli bir kestane. Kestanenin bu hafif şekeri ve domatesin ekşiliğiyle gerçekten çok başarılı bir pilav oluyor.
Cevizle yapılan aslında böyle bir mengen pilavı vardır. Alacalı pilav derler bizde. Ben mengenliyim, Boluyum efendim. O gerçekten çok lezzetlidir. Bakın. Evet. Su da burada kaynamak üzere. Evet. Sonra tuzu koyuyorum. Evet. Evet. Kavrulan pirince biz suyu ekliyoruz. Sonra üzerine bakın. Gerçekten şiddetle kaynıyor. Sonra üzerine domatesleri koyduk ve demlenmeye bırakıyoruz. Sonra musakkayı evet, fırından alma zamanının geldiğini gördük. Evet. Girit musakkası harika görünüyor sevgili seyirciler. Bunu gerçekten yemek lazım. Bilemiyorum. Başka hiçbir şey söyleyemiyorum. Bu musakkayı denemelisiniz. İçinde karışık sebzeler var. Evet. Bir miktar dinlenmesi lazım. Evet. Evet. Kesiyorum. Sonra evet, yine bu şekilde dilimlere ayırıyorum. Ben kendime göre dilimler yapıyorum ama siz daha küçük dilimleyebilirsiniz bunu. Bunlar sadece benim boyutlarım. Evet. Bakın. Lazanyaya bakar mısınız? Evet. Evet. Sadece şu görüntüye baktığınız zaman bile ne demek istediğimi anlayacaksınız sevgili seyirciler. Bakın burada patatesler, patlıcanlar, kabaklar, kıyma ve nar gibi kızarmış bir beşamel sos. Bakın işte böyle kocaman kocaman dilimlerle Servis edebileceğimiz bu nefis Girit musakkası ve ardından karışık bir pilav. Bunda kestane ve domates vardı. Şimdi karıştırıyorum gözünüzün önünde ve gerçekten bu domatesin bol domates atmak lazım buna. Ve bu kiraz domatesler gerçekten çok ekşi ve böyle aroması çok yerinde. Ve bunu da alıyoruz. Servis ediyoruz. Evet. Evet, bunun da gerçekten görüntüsü son derece iştah açıcı oldu. Ve domates de buna bir ıslaklık verdi sevgili seyirciler. Bir programın daha sonuna geldik. Bize görüş ve önerilerinizi posta kutusu 73 16035 Hürriyet Bursa ve kestanelilezzetler@kafkas.com adreslerine iletebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Ağzınızın tadı bozulmasın efendim. Hoşça kalın.